Ya kız bebek Sonic aferin sana, araba çalışmıyor işte bak. Aküsü bitti herhalde, çalışmıyor senin yüzünden. Biliyorum biliyorum çalışmıyor bir türlü ya, ne yapacağım ki? Of ya çalışmıyor. Arkadaşlar hoş geldiniz bu arada, nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Keyifleriniz nasıl? Kız bebek Sonic benim arabamı bozdu. Ya aküsü bitti ya da bilmiyorum bir şeyler oldu arabama, anlamadım yani. Benzin de bitmiş olabilir sizce arkadaşlar? Benzini mi bitti bunun, ne oldu bakın. Yani aküsü çalışıyor gibi bakın. Bir vu vu diye ses geliyor ama sonra duruyor, anlamadım ki. Ya kız bebek Sonic bozdun işte arabamı ya.
Hayır Berca abla ben bir şey yapmadım ki. Senin de arabanın aküsü bitmiş ya benzini bitmiş benzini. Aküsü bitseydi yine vılık vılık diye ses çıkarmazdı.
Ya kız bebek Sonic sus konuşma, ben sana küstüm. Sen bir kere benim arabamı bozdun. Bak çalışmıyor, gitmiyor bile artık. Bak o ses bile gelmiyor artık. Ya ne yapacağız biz şimdi?
Berca abla tamam kızma bana. Gidelim Mehmet amcaya, Mehmet Usta'ya soralım bakalım. Mehmet abi var ya hani usta. Ona soralım bakalım ne olmuş. Arkadaşlar bu arada hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Size çok çok özledim. Berca abla size çok özledim.
Hadi kız bebek Sonic gel. Çok uzatıyor bu lafı arkadaşlar. <laughs> Nasılsınız bu arada? Tekrardan sorayım. İyi misiniz? Keyifleriniz nasıl? Bir de arkadaşlar yorumlarda yazar mısınız? Arabama ne yapabiliriz? Arabanın benzini mi bitti sizce? Yoksa aküsü mü bitti? Ne yapabiliriz? Şimdi Memoş abiye gideceğiz, soracağız bakalım. Sence kız bebek Sonic ne diyecek Memoş abi?
Bence arabanın benzini bitti kesin. Sen onun benzinini bitirdin bence Berca abla.
Hiç de bile sen bitirdin benzini bir kere, tamam mı? Benzini bittiyse hep senin yüzünden. Sen bitirdin onun benzinini.
Hayır Berca abla valla ben bir şey yapmadım ya. Lolo. Oğlum sanki yalan söyleyeceğiz ya Lolo.
Mehmet Usta, nasılsın Memoş abi? Bu ne be? Buraya yeni ev yapılmış. Kız bebek Sonic baksana, ev yapılmış buraya.
Ana ne güzel o. Camları yok bu evin, solda bir tane cam var. Onun haricinde mor yapmışlar. Mor Berca abla valla çok güzel. Bak benim rengime benziyor değil mi? Benim rengimde bir ev.
Evet evet, senin rengine bir ev. Ya Memoş abi sana bir şey soracaktım. Bu evi kim yaptı acaba ya? Aklıma takıldı. Memoş abi ya tekrardan merhaba.
Merhaba kızım. Hoş geldin Berca kızım. <coughs> Ne oldu kızım?
Ya Memoş abi benim arabanın böyle aküsü bitmemiş hani. Bu böyle marşa basıyor ama benzini bitmiş herhalde, anlamadım. Ya bir bakabilir misin? Böyle tam gitmiyor.
Ha, <coughs> bakarım kızım ama şimdi bir müşteri gelecek. Bir yarım saat, bir saate baksam olur mu?
Tamam Memoş abi, olur olur, bekliyoruz biz seni. Kız bebek Sonic, ha burada mısın?
Badem ya bu beni görmüyor. O kadar da cüce değilim ben. O kadar da kısa değil boyum. Allah Allah ya oğlum ya. Berca abla şuradaki evlere mi girsek ya? Valla çok merak ettim. İçinde neler var acaba?
Bilmem ki. Memoş abi sen biliyor musun? Buradaki evlerde kim oturuyor? Yeni mi yapıldı?
Ha, kızım. <coughs> Evet yeni yapıldı. İçinde yani ben sana söylemeyeyim. İstersen sen bir kapıları çal bak. Çünkü tam bilmiyorum kimler oturuyor. <coughs>
Ya Berca Abla Mehmet abi de bilmiyor. Gel biz girerken iş kapıları tıklatıp ya.
Tamam hadi gel girelim o zaman kız bebek Sonic. Acaba ilk önce hangisine girsek? Arkadaşlar bu arada videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ve de tam 10.200 abone olmuşuz. Tekrardan çok teşekkür ederim destekleriniz için. Gerçekten çok çok teşekkür ederim. Ellerinize emeğinize sağlık. Sizler için bu videoyu çekiyorum. Bakalım burada kimler var arkadaşlar? Sizce mavi kapıda kim var? Lacivert kapıda kim var? Sarı kapıda kim var? Kırmızı kapıda kim var sizce? Kız bebek Sonic sence kim var? Bir de arkadaşlar yorumlarda yazar mısınız? Bakalım ilk önce hangi kapıya girmemi isteyeceksiniz? 1 mi, 2 mi, 3 mü, 4 mü? Şöyle birinci kapıya mı, ikinciye mi, üçüncüye mi, dördüncüye mi olsun arkadaşlar? Yorumlarınızı okuyacağım bakalım. Kız bebek Sonic sence ilk önce hangisine girelim?
Berca abla bence ilk önce Salı'ya girelim. Şalıya şalıya.
Sarıya mı diyor? Şarıya. <laughs> Şarıya değil o. Sarıya kız bebek Sonic. Sarı.
Ha işte şalı malı hangisi işte. Hadi bakalım Berca abla çık bakalım şalından git bakalım.
Tamam bakalım çıkıyorum ben şöyle. Hop. Heh geldim. Hadi gel sen de kız bebek Sonic.
Ya Berca abla sen git de ben gelmeye çalışacağım. Birazcık yüksek, benim yükseklik korkum başlamaya başladı.
Ya of kız bebek Sonic tamam girdim bakalım. Çok güzel. Çok güzel bir ev burası. Vay canına. Kız bebek Sonic bence gelip bir bakmalısın.
Ya Berca abla çok korkuyorum, ben birazcık arka taraftan girmeye çalışacağım.
Kız bebek Sonic nereye gittin sen? Evin sadece buradan girişi var. Neyse arkadaşlar şöyle bakalım. Koltuk var burada. Oo çok da rahat hem de. Kim var bu evde acaba? Kim yaşıyor olabilir ki burada? Çok güzel bir evmiş. Yatağı da mis gibi. Oo yemekleri de var. Ay çok güzel çorba yapmış. Çorba kokuyor ve pasta var. Acaba arkadaşlar bu evde kim var? Yorumlarda yazar mısınız? Kim var bu evde? Bak, aa Miki var bu evde arkadaşlar. Miki diyenler doğru bil demek. Miki ne yapıyorsun?
Aa, Berca gelme sakın. Gelme lütfen. Şiş yapıyorum. Şiş yapıyorum. Şişimi yapmaya çalışıyorum.
Ha, ay pardon Miki ya kusura bakma. Burası senin yeni evin mi?
Evet şişimi yapmaya çalışıyorum ben. Şöyle gelirsin tamam mı? Şimdi ben yemek yapacağım. Akşama yemeğe gelirsiniz artık.
Tamam akşama yemeğe geliriz Miki. O zaman arkadaşlar burası Miki'nin eviymiş. Memnun oldum bu arada Miki'nin eviymiş. Neyse kız bebek Sonic sen hala aşağıda mısın?
Ya Berca abla vallahi yüksek öyle. Sen git istersen. Sen oraya da git. Ben geleceğim şöyle tamam.
Tamam kız bebek Sonic ya ama korkak çıktı bu da. Ana burada ağlar var hep. Bu ne böyle? Ay oo, buralar hep açılmış. Ay buraya ne olmuş böyle?
Berca hoş geldin. Ya çok teşekkür ederim geldiğin için. Ben buraya hep ağlar yaptım ama yani kusura bakma ağ oldu buralar hep. Çünkü ben ağlarımı böyle parmağımla fıçkırtırken hep buraları sıçradı yanlış.
Ha yok yok sorun değil örümcek adam arkadaşlar, örümcek adam varmış burada da. Bu arada bilenler doğru bilmiş, çok teşekkür ederiz. Şurada peki sandığın içinde ne var örümcek adam?
Sandığımın içinde ağlarım falan var. İşine yarayacak bir şey varsa al, akşam yemeğine yaparsın iftara.
Evet arkadaşlar bu arada oruç tutuyoruz. Örümcek adam da oruç tutuyormuş. Oruç tutanlar var mı arkadaşlar? Kimler oruç tutuyor? Yazın bakalım yorumlarda. Bu arada Ramazanınız mübarek olsun ve oruçlarınız inşallah kabul olsun. Burada bakalım neler var? Kemik var, işte şeker var. Şeker alalım birazcık. Ağ var ama bunların hiçbiri işime ki. Neyse örümcek adam, teşekkür ederim yine de. Biz sonra tekrar geliriz. Burası senin evinmiş. Memnun oldum. Hadi hoşça kal. Bay bay.
Görüşürüz Berca, dikkat edin kendinize.
Şuradan şöyle çıkalım arkadaşlar. Aa, takıldım. Olamaz. Ha, kız bebek Sonic hala dışarıda bekliyor hala bizi. Şuradan şöyle geçelim arkadaşlar. Hop. Hadi ya, hadi gitmem lazım. Heh, geçtim kız bebek Sonic. Ne yapıyorsun sen buralarda?
Ya Berca abla ben aslında maviye giyecektim. Şöyle dedim seni bekleyeyim, seni bekledim o yüzden.
Tamam hadi gel girelim bakalım evde ne var. Aa, Elsa. Elsa merhaba, nasılsın?
Bercacığım hoş geldiniz. Canım benim hoş geldiniz. İyiyim teşekkür ederim. Burada işte böyle neler var bakıyor. Böyle buzlarım falan var yani dikkat et sana batmasın. İşte geçemediklerinde kır lütfen, arkada sandığım var senin için koydum. Yeni ev hediyesi. Normalde misafir getirir ama ben koydum bu seferlik böyle olsun.
Ya Elsa, Elsa çok seviyorum arkadaşlar. Teşekkür ederim düşüncen için. Elsa'nın da sondunu alalım arkadaşlar. Bakalım. Oo, kılıç var.
Ya Berca abla ben alacağım ben. Bütün her şeyi sen alıyorsun. Bu kılıcı da ben alayım bari ya.
Ya kız bebek Sonic her şeyi sen alıyorsun zaten. Şuradan şöyle kaçalım hemen. Kız bebek Sonic gelmeden şöyle şöyle gideyim arkadaşlar. Şöyle hadi hadi gitmem lazım. Buradan da böyle geçeyim. Hadi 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 hadi. Ay ay. Heh, şu tuzaklara takılmadan şöyle geçeyim. Hop. Heh, kız bebek Sonic sen de ara geldin.
Ben hızlıyım tabii oğlum. Ne sandın? 2 dakikada geldim ben. Süper hızlıyım. Süper süper.
Fiber hızlı. Kız bebek Sonic gel gel hadi. Şimdi hangisine girdik? Buna girdik, buna girdik. Sarıya da girdik. Mavi mi kaldı bir tek?
Evet Berca abla. Sadece mavi kaldı ama mavi değil. Lacivertte ne vardı ki acaba? Mavi değil o. Lacivert lacivert.
Evet lacivert. Arkadaşlar biz laciverte gireceğiz şimdi. Siz de o sırada videoyu like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ve de lütfen abone olur musunuz? Abone sayımız hala çok az. 10.000 abonede kaldık. Biraz daha büyüyelim arkadaşlar. Şöyle 100.000 abone olalım. Ya çok heyecanlı değil mi? 100.000 abone olsak, kocaman aile olsak. Neyse arkadaşlar hadi bakalım girelim şuraya. Hadi giriyorum kızım yüksek. Hazır mısın?
Hadi Berca abla bir kapıyı açamadın. Oluyor.
Tamam hadi giriyorum. Hop, kim var burada? Aa, ay, korkunç dondurmacı merhaba.
Hı, merhaba, işte geldiniz.
Yeni evin hayırlı olsun. O zaman biz gidelim kız bebek Sonic değil mi? Bence de gidelim.
Ne oldu ki Berca abla? Dondurmacı işte dondurma satıyor. Allah Allah sen niye şey yaptın ki şimdi korktun öyle?
Kız bebek Sonic gel gel bir gel gel şöyle. Gel gel çabuk yanıma gelmelisin. Bir şey söyleyeceğim.
Allah Allah ne oldu Berca abla? Şöyle bakayım.
Ya korkunç dondurmacı, korkunç korkunç, adı üstünde korkunç, anlamıyor musun? Dondurmaları dizmiş oraya ama içeride arkada zincirler var, görmedin mi?
Ana! Valla haklısın ha.
Evet haklıyım tabii ki de. Orada zincirlere bizi asacak aklı sıra. Ya bize bir şey yaparsa eyvah. Hadi çıkalım, kapısını kapayalım da gidelim, dondurma istemiyoruz diyelim biz buna.
Tamam Berca abla ben söyleyeyim o zaman dondurma istemiyoruz biz de. Korkunç dondurmacı abi biz dondurma falan istemiyoruz senden. Biz bir sürü dondurma yedik sen yoğunlan hepsini.
Oo, niye gelseydiniz ya, bir sürü dondurmam var. <laughs>
Hayır, istemiyoruz korkunç dondurmacı. Hadi hoşça kal. Gidelim biz kız bebek Sonic. Mehmet Usta'ya söyleyelim bizim arabamızı yapsın. Mehmet abi arabamızı yapar mısın lütfen?
Tamam kızım, şimdi yapacağım. <laughs> Şimdi yapacağım kızım. Getir bakalım arabayı.
Tamam Mehmet abi, arabamı getireyim ben o zaman. Çalışmayan arabayı nasıl getireceğim? Mehmet abi resmen bende dalga geçiyor. Neyse arkadaşlar, ben şimdi Mehmet abiye söylerim. Gelir arabamı bakar, tamir eder. Siz de o sırada lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ve lütfen bir sürü abone olun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir sürü abone olalım lütfen. Valla Berca ablayla biz valla 10.200 abone olmuşuz. Bir sürü bir şey abone oluyoruz. Ve sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Ben birazcık Berca ablayı delirteyim böyle. Delirteyim Berca ablayı.
Bu videonun da burada sonuna gelelim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize cici bakın, dikkat edin. Ve lütfen like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi hoşçakalın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.